Literatürümüze bir tanımlama daha eklendi. Nedir o? Yeni normal. Normal, anormal, yeni normal. Artık bu tanımlama hayatımızın içinde. Evet, Kuşadası yeni normal sürecine yağışlı başladı. Kuşadası yeni normal sürecine yağmurlu başladı. Yağmur damlaları gözükmüyor gerçi ama.
Öyle güzel harika kuş sesleri var ki Kuşadası'nda. Şu araç trafiği olmasa duymanızı isterdim. Hakikaten Kuşadası yani. Envai çeşit. Şu motor da geçsin, dinletmeye çalışacağım size. Bak. Şarkı söylüyor, çok tatlı da. Araçların sesinden duyulmuyor işte. Ve Kuşadası'nda çok çeşit bitkiler, ağaçlar. Fazla çeşit var. Kuşadası'nın özelliklerinden biri de bu. Şimdi manzaraya doğru geliyoruz. Benim en sevdiğim manzaralardan. Bir taraf Yılancı Burnu, diğer tarafta Güvercin Ada. Tam ikisinin ortasında bir yer buldum kendime. Bayağı alıyorum elime içeceğim ne varsa. Çayım, kahvem. <laughs> Orada ayakta tezgah kuruyorum kendime. Çok beğeniyorum orayı. Birkaç seferdir keşfettim o şekilde. Sanki <laughs> club'da takılıyormuş gibi takıyorum bir de kulaklarımı. Bu arada hareket halindeyken maske takmıyoruz. Mümkün olduğu kadar. Neden? Malum. Ciğerlerimizin görevi ne? Oksijen alıp karbondioksiti salmak. Saldığımız karbondioksiti tekrar solumamak için hareket esnasında mümkün olduğunca maske takmıyoruz. Bakın bahsettiğim manzara burası. Tabii hava kapalı olduğu için gün batımını size gösteremeyeceğim.
Çok sevdiğim arkadaşım, müzisyen arkadaşım Mustafa Eren, kız kardeşi Gülay ZeynepEren. 2 adet şiir kitabı var, Masalcı ve Kış Kedisi. Ona ait olan şiirlerden okuduğum bir bölümü haber niteliği taşıyan bu videomun devamına ekleyeceğim. Umarım sonradan güneş açan Kuşadası'nın manzarasıyla beğenerek dinlersiniz. Gülay Zeynep Eren'in şiir kitabından okuduğum, Mustafa Eren'in düzenlediği böyle küçük bir şiir dinletisi olacak sizler için. Daha sonra SoundCloud için Mustafa Eren ve arkadaşlarının hepsinin isimlerini vereceğim size. Hepsinin bestelediği şiirlerini yine benim okuduğum SoundCloud'a yüklenen çok güzel bir şarkı oldu. Onu da başka bir videomda sizlerle paylaşmak istiyorum. Şahısları da sizlere tanıtarak.
Şimdi bu manzara eşliğinde Zeynep Eren'in şiir kitabından okuduğum şiirle sizleri baş başa bırakıyorum. Manzaraya doğru geçelim.
Cehennemin kör çukurunda doğdum ben.
Cehennemin kör çukurunda doğdum.
Hala taşırım kıpkızıl izlerini tenimde.
Hala izlerini tenimde, izlerini tenimde, izlerini tenimde.
Renk, ahenk kanatlarım Adem ve Kabil'de.
Ahenk kanatlarım Adem ve Kabil'de.
Alev alev sureti nefsim Havva'dan.
Alev alev Havva'dan, Havva'dan, Havva'dan.
Heder olmadım ben, heder olmadım. Ne yedi vadide, ne günah keçisi Pandora'nın, soğuk buz mavisi umudunda.
Heder olmadım. Ne yedi vadide, ne günah keçisi Pandora'nın, keçisi Pandora'nın, buz mavisi, buz mavisi.
Karanlık dehlizler, kadim labirentlerde bir közle söylendi derunileri.
Karanlık dehlizler, karanlık kadim labirentlerde bir közle söylendi, közle söylendi.
İşte karşındayım, karşındayım.
İşte karşındayım, karşındayım, karşındayım.
Boynunda bir kara sevda, bembeyaz körpe teninden tasmanla, kırbacının her ıslığında asarsın İsa'nı.
Boynunda bir kara sevda, bir kara sevda, körpe teninden tasmanla, her ıslığında asarsın,
Ellerinden, ayaklarından kanar, kanar,
ellerinden, ayaklarından, kanar, kanar.
Bilmez misin ey aslan terbiyeci, değil sensizlik kırbacı, ölüm bile ıslah etmez beni,
Bilmez misin ey aslan terbiyeci, aslan terbiyeci, değil sensizlik kırbacı, ölüm bile ıslah etmez beni, ıslah etmez beni.
Sevginin usul sesi gibi zifiri gözlerinin yıldızları deyiverse, soğuk kurşun gözlerime, hiçliğin sonsuzluğuna hapsolmuş imkansızlığım, sevda türküleri mırıldanır.
Sevginin usul sesi gibi zifiri gözlerinin yıldızları deyiverse, soğuk kurşun gözleri, hiçliğin sonsuzluğuna hapsolmuş imkansızlık, sevda türküleri mırıldanır.
Bir kara kedi, bir kara kedi, bir kara varoluşun anlamı, varoluşun anlamı, sol yanında, sol yanında, sol yanında.
Cehennemin kör çukurunda doğdum ben. Hala taşırım kıpkızıl izlerini tenimde. Renk, ahenk kanatlarım Adem ve Kabil'den. Alev alev sureti nefsim Havva'dan. Heder olmadım ben. Ne yedi vadide ne günah keçisi Pandora'nın soğuk buz mavisi umudunda. Karanlık dehlizler, kadim labirentlerde binbir kösle söylendi benim deruni ninnileri. İşte karşındayım. Boynunda bir kara sevda, bembeyaz körpe teninden tasmanla, kırbacının her ıslığında asarsın İsa'nı. Ellerinden, ayaklarından kanar yaraların. Bilmez misin ey aslan terbiyeci? Değil sensizlik kırbacı, ölüm bile ıslah etmez beni. Sevginin usul sesi gibi zifiri gözlerinin yıldızları deyiverse soğuk kurşun gözlerime. Hiçliğin sonsuzluğuna hapsolmuş imkansızlığım, sevda türküleri mırıldanır. Bir kara kedi gibi varoluşun anlamını buldum sol yanında.